Merhaba. Bugün Hindistan'dan gelen deniz kabuklarını açacağız. Şöyle bakalım. Küçük bir paket. Beklediğim kabuklar daha büyük kabuklar. Ama güzel bir şekilde paketlendiyse bu pakete de sığabilecek kabuklar. Merak ediyorum açıkçası nasıl paketlendiğini. Bunlar e, Hindistan'da yaşayan türler, gelecek olan türler. E, ama Hindistan'da sanırım yasak çıkması. Bu nasıl çıkmış? E, bunu ve bana veren kişi, daha doğrusu bunu bana satan kişi babasından almış, babasından kalmış ve babası da Bahriyeliymiş. Bahriyeli olduğu için sanırım e, askeri gemide getirebildi, bir sıkıntı yaşamadı. Buradan açamadık. Şu şekilde. Evet, paketlenmiş. Ama on bir tane kabuk buna nasıl sığdı bilmiyorum. Gerçekten o kadar küçükler mi ya? Hemen kaldıralım. Aa, abi bunlar gerçekten çok küçük. Çok çok küçük. Evet. Nasıl getirildiği açıklandı. Normalde e, bu kadar küçük olmuyorlar. Hemen boyutlarını gösteriyorum. Evet, getirelim kitabımızı. Açtım. Şöyle, e, bu tam büyümemiş. Birazcık küçükler bunlar. Ama yine de bende olmadığı için benim için değerli. Şöyle actual size şu, bu bu kadar. Yani beklediğimden biraz daha küçük. Hani yaklaşık iki santim beklediğimden biraz daha küçükler. Ama güzeller. Bunu da göstereceğim. Ayrı bir video yapacağım. Şimdi bunları açalım.
Normalde daha büyük bekliyordum ben. Yani bu kabuğu en azından daha büyük bekliyordum. Çünkü bu kabuğun actual size'ı bayağı şu kadar falan bekliyordum ben. Bu kadar bekliyordum. Ama sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ben küçük kabukları severim. Şurada burada küçük bir kırık var. Bunun. Evet. Diğerlerini de açalım. Farklı türü açayım. Bu da aynı tür. Bunun da burada kırığı var. Şurada da kırığı var. Evet. Yani görmeden kabuk alınca böyle oluyor bazen ama mutsuz muyum? Çok da mutsuz değilim yani. İyi yani. Sorun yok. Şun, şurada biraz kırık. Ama ölü toplanmış zaten bu. Şöyle hemen netleştireyim. Şuralarda biraz kırık var ama ölü toplanmış zaten. Bunu herhalde sahilde gezerken buldular. Şu e, evet, bunda da kırık var. Küçük şurada. Ağzında sıkıntı yok. Ama güzel. Sanırım bundan vardı benim ya. Evet. Açmıştım. Florida'dan gelen diye açmıştım da o da Hint kabuğuydu. Vardı herhalde. Şöyle bıçağın yardımıyla çizmeden açayım. Evet, bu güzel. Yani içlerindeki en güzel kabuk bu diyebilirim. Ha, bir de tabii şu var. Bu ikisi güzel. Evet, bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.